Esat Oktay Yıldıran'ın isminin İzmir Buca'da bir ilköğretim okuluna verilmesi nereden bakarsanız bakın büyük bir akıl tutulması. Esat Oktay Yıldıran, Diyarbakır beş nolu askeri cezaevi olarak bilinen darbe dönemi cezaevinde onlarca kişinin ölümünden, yüzlerce kişinin insanlığa aykırı işkenceye maruz kalmasından sorumlu bir kişi. Ve bu kişi o günkü darbe dönemi şartlarında dahi işkence fiillerinden dolayı yargılanıyor ancak bir ceza almıyor. Yine bu kişi ölümünden sonra mecliste yapılan tartışmalarda bu kişinin işkenceci yönü Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanaklarına geçiyor. Tescilli bir işkencecinin hakkında onlarca kitap yazılmış, yüzlerce hatırat ve anekdot bulunan tescilli bir işkencecinin isminin bir ilköğretim okuluna verilmesini hangi akılla izah edebiliriz? Üstelik bu işkencecinin fiillerini gerçekleştirdiği Diyarbakır Cezaevi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından büyük bir müjdeyle bir hafıza müzesi olarak ilan edildi. Şu anda Kültür Bakanlığı'nda özel bir komisyon burayı dönemin işkencelerini unutturmayacak bir şekilde bir hafıza müzesine dönüştürmek için çalışıyor. Ve yine bir tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Sayın Mustafa Yeneroğlu iken bir alt komisyon kurularak bu cezaevindeki bütün işkence ve insanlığa aykırı fiiller denetim alt, kayıt altına alınmıştır. Şimdi böyle bir durumda bu ismin bu okula verilmesi, kaymakamlığın, valinin buna onay vermesi, üzerine bir de bunun için özel bir tören yapması akla, vicdana sığar mı acaba? Bu AK Parti'nin Kürtlere vermiş olduğu sıcak mesajların karşısında bunu nereye oturtacağız acaba? Bu ikinci bir Mustafa Muğlalı Paşa olayıdır. Mustafa Muğlalı Paşa nedir? bin dokuz yüz kırk üç yılında kaçakçı olduğu iddiasıyla otuz üç kişiyi bu paşa öldürüyor. Tek parti döneminde yargılanamıyor. Demokrat Parti döneminde bu kişi yargılanarak ceza alıyor. Ancak daha sonra bir darbeden sonra adeta intikam alır gibi bu otuz üç kişinin katledildiği yere çok yakın bir noktada Mustafa Muğlalı Paşa'nın ismi Özalp'ta bir askeri garnizona veriliyor. Eski Milli Eğitim Bakanlarımızdan Hüseyin Çelik'in ısrarlı takibi sonucunda Muğlalı Paşa'nın ismi iki bin on bir yılında o garnizondan kaldırılmıştı. Oktay Yıldıran'ın da ismi Fatih'te bir anıt parka işleniyor. Ancak iki bin on yılında gelen tepkilerden sonra kaldırılıyor. Yani demem o ki bu mesele bilinmeyen bir mesele değil. Türkiye'de siyaset ve devletle az buçuk ilişkili olan herkesin bildiği bir mesele. Bu bir akıl tutulmasıdır, bu bir vicdan tutulmasıdır, bu kabul edilemez. Behemehal bu isim bu okuldan kaldırılmalı. Kaldırılmakla yetinmemeli. Bu süreci yürütenler hakkında idari tahkikat yapılmalıdır.